Herkese merhaba. Bugün Üçüncü Dünya Savaşı ve Mehdi bağlantısı hakkında konuşalım. Üçüncü Dünya Savaşı'nın bizler Melhame-i Kübra olacağını tahmin ediyoruz. Aslında sadece bizler değil ya da alimlerimiz değil. Einstein bile Dördüncü Dünya Savaşı'nın taşlar ve sopalarla olacağını belirtir. Ama meşhur o büyük savaş, insanlığın gördüğü en büyük savaş Üçüncü Dünya Savaşı olacaktır. Üçüncü Dünya Savaşı'na Mehdi yer almayacak. Mehdi Üçüncü Dünya Savaşı'ndan sonra zuhur edecek ve kendini gösterecektir. Bu anlamda biz dönemimizin alimlerine bir düşünelim. Söyledikleri nedir? Bu savaş nedir? Savaşın senaryosu nasıl gerçekleşecektir? Benim aklıma üç insan geliyor. Abdullah Gürbüz, Abdullah Dağıstani ve Şeyh Nazım. Üç insan. Sadece üç insan. Çünkü onlar ciddi ciddi bu konu hakkında görüşler ve öngörülerde bulunan insanlar. Doğru çıkar çıkmaz onu Allah bilir. Ancak, ancak görüşlerine bir bakalım. Özellikle Abdullah Dağıstani enteresan bir bilgi verir. Türkiye'ye, Türkiye yani ülkemize, Türkiye'ye bitişik bir ülkeden saldırı olduğunda işte bu saldırının daha da büyüyeceğini, daha da büyüyeceğini ve Üçüncü Dünya Savaşı'na sebebiyet olacağını söyler. Hani Nazım Kıbrisi yanlış hatırlamıyorsam o da der. Büyük harbin sebebi Türkiye'dir der. Bakın savaşın merkezi burası değil. Ama savaşı ateşleyen yer burası olabilir. Yani ülkemiz olabilir. Hani geçenki videolarımda bahsettim. Abbasoğulları zaafa düşüyor, yani ihtilafa düştüğünde Sarı Sancaklar onlara hücum etmeye başlayacak. Bak bugünlerde, bugünlerde Abbasoğulları ihtilafa düşmeye başladı. Ve Suriye'de Sarı Sancaklar aktif olmaya başladı tekrardan. Sarı Sancaklardan kasıt zaten Y P G ve türevleri. Çünkü çok harf kullanıyorlar. Ben en son hangi harfleri bazen ben de unutuyorum. Suriye'deki Sarı Sancaklar bir ihtilaf durumu bekliyor. Burada Nazım Kıbrıs yine yanlış hatırlamıyorsam büyük savaşın habercisi büyük depremdir der. Maraş depremi olduğunda askerlerimizin Güneydoğu'ya gittiği söylenir. Bazı askerlerimizin. Hani alimlerin söylediği bir öngörü var. Acaba bu öngörü o depremi mi kastediyor? Ama şu atlanır. Nazım Kıbrıs'i depremden kasıt, yani büyük depremden kasın İstanbul depreminin olduğunu belirtiyor zaten. Ha Abdullah Gürbüz, Abdullah Gürbüz bunun İzmir depremi olacağını söyler.
Her neresi olursa olsun büyük şehirde yaşanacak büyük bir deprem. Burada açıkçası ülkemizin ekonomisini daha da daha da dibe çekebilir. Allah korusun. Bu durumda merkezi otorite zayıflama ve bu zayıflamayı kendilerine bir saldırı olarak, bir saldırı fırsatı olarak görenler atağa kalkacak. Batı'da Yunanistan, Güneydoğu'da Sarı Sancak, yani en son kullandığı harfler Y P G. Abdullah Gürbüz, Abdullah Dağıstani ve Şeyh Nazım. Bu üçü ya bu senaryolar üzerine konuşulur. Hatta hatta nükleer silahların aktif olacağından bahsedilir. bahsedilir. Maalesef. Maalesef. Bu ürkütücü bir senaryo. Çünkü savaş, hani büyük depremden sonra üç ay içinde savaş çıkacak denir. Savaş çıktıktan sonra üç ay içinde savaş daha da şiddetlenecek ama savaşın süresi altı ay denilir. altı ay. yedinci ayda işte Mehdi Ali Resul, yani Mehdi'nin zuhur edeceği söylenilir. İnsanlar kendi adil düzeni kuramayınca ilahi adalet devreye girer. İlahi adalet kimdir? İlahi adalet kimle gelecektir? Allah Resulü'nün sözlerinden anlıyoruz ki ilahi adalet beklenen Mehdi ile gelecektir. Burada biz hani Türkiye'de yaşadığımız için, Türkiye'de yaşadığımız için ülkemiz sıkıntılı bir süreç yaşayabilir. Bu sıkıntılı sürecin ilk, ilk işareti Abbasoğulları'nın kendi aralarındaki ihtilafı. Bu ihtilaf sarı sancakları cesaretlendirecek. Bu ihtilaf sarı sancakları cesaretlendirecek. Bahsettiğim şey siyasi şeyler değil. Hani burada Nostradamus'un da meşhur dörtlüğü var ya, aklar ve kırmızılar karşı karşıya. İçeride zaten aklar ve kırmızılar karşı karşıya. Ancak ihtilaf başladığında asıl sıkıntı o zaman. O zaman sarı sancaklar devreye girecek. Bazı ürkütücü senaryolar var. Onlardan bahsetmeyeceğim. Zaten geçmişte bu konuları okuyanlar az çok biliyor. Abdullah Dağıstani Ulu Kışla savunmasından bahseder. İlk savunmanın, ilk başarılı savunmanın Ulu Kışla'dan başlayacağını söyler. Hani yaklaşık bir on beş yılımı verdiğim için bu konuları rahat rahat ezberimde tutabiliyorum. Açık senaryoya da hakimim. Anlattıkları senaryoya. İnşallah ya öngörüleri bu konuda yanlış çıkar diyorum. Çünkü ürkütücü bir senaryo.
Ya Şeyh Nazım dünyada çok insanın vefat edeceğinden, öleceğinden bahseder. Hani yedi milyar insan yaşıyorsa altı milyar ölecek gibi. Ya buna yakın bir tahmin, yanlış hatırlamıyorsam. Bu anlamda Mehdi, Mehdi üçüncü Melheme-i Kübra'da görünmez. Mehdi Melheme-i Kübra'da görünmez. Mehdi savaşın sonunda belirir. Çünkü Mehdi'nin görevi savaşmaktan öte, öte düzen kurmak. Hangi düzeni? İlahi düzeni. İlahi adalet düzeni. Adil düzeni. Önce kendi coğrafyasında, sonra yeryüzünü adaletle dolduracak. Beklenen Mehdi. Adaletin işareti ne olacak? Bereket. Hani malı saymadan veren halife. Beklenen Mehdi. Çünkü adil düzen bereket getirir. Eğer bir devletin, bir devletin, bir milletin ekonomisi kötüye gidiyorsa orada adaletsizlik baş göstermiştir. Abdullah Gürbüz merkezi otoritenin zayıflamasından sonra Yunan, Yunanistan'ın Yunanistan'ın Batı Anadolu'ya saldıracağından bahseder. Ve Güneydoğu'da da Sarı Sancakların, hani burada gaybi haberler de devreye giriyor. Sarı Sancakların Güneydoğu'da baş göstereceğini. Burada ürkütücü bir senaryo daha var, onu söylemeyeceğim. Yani hoşuma gitmiyor. Çünkü bu cidden hoşuma gitmiyor o senaryo. Çünkü belli bir süre bir sarı sancakların üstün gelmesi bekleniyor maalesef. Allah fitnenin şerrinden bizleri korusun. Allah ülkemizi, yani devletimizi her zaman muhafaza eylesin. Çünkü devlet her zaman her zaman lazımdır. Şahıslara odaklanmayın. Çünkü şahıslar bizim bilmediğimiz sırları bilmekte. O sırlara göre hareket etmekte. Burada üçüncü Dünya Savaşı'nın önemli olan sahte Mehdi ya da Mehdi'lerin kendilerini göstermesi. Sahte Mehdi'nin asıl kişiliği kim? Süfyan. Süfyan Türkiye'den çıkmayacak. Süfyan kral olduğunda asıl etkisini göstermeye başlayacaktır. Herhalde kral olmasına fazla bir zaman kalmadı Süfyan'ın. Ve bu insan Türkiye'de değil. Batı'yla, hani Batı kötü demiyorum ben ama Batı'yla birebir entegre olmaya çalışan kişi. Kabe'nin yakınında, Medine'nin, Mekke'nin yakınında farklı farklı etkinlikleri meşrulaştıran kişiler. Neyse. Allah Dediğim gibi fitne döneminde hepimizin yardımcısı olsun. Şu var, bilin Mehdi bu savaş döneminde ortaya çıkmayacak. Mehdi savaş sonrasında kendini gösterecek. Evet, bilenler bilecek. Belki beklenen Mehdi savaş esnasında siyah sancaklı ordunun içinde olacak. Siyah sancak nedir? Savaşan ordunun içinde olacak Mehdi. Ve alimlerimiz, büyüklerimiz Mehdi'nin Türklerden, Anadolu coğrafyasından çıkacağını belirttiğine göre, ya bunlar Anadolu coğrafyasını kayırdığı için değil. Sancak nerede düştüyse oradan kalkar. Sancak nerede düştüyse orada kalkar. Bu anlamda bugün sizlere Mehdi olduğunu söyleyenlere şunu sorun. Hani savaş çıkmadı ki? Hani savaş çıkmadı ki sen zuhur edesin? Ya bugün birileri kendini zuhur ettiriyor çünkü. Savaş çıkmadan, savaş yaşanmadan alimlerimize göre Mehdi kendini göstermez. Gösteremez. Çünkü Calut Savaşı Talut döneminde yaşanmasaydı Davut kendini gösteremezdi. Allah'a emanet olun.